Hazreti İbrahim, Allah'a olan sonsuz teslimiyetiyle tanınır. Bir gün Allah ona büyük bir imtihan verir. Oğlunu kurban etmesi gerektiğini bildirir. Bu, bir baba için ne kadar zor bir karar olsa da Hazreti İbrahim'in imanı sarsılmamıştı. Hazreti İbrahim, oğlu İsmail'i sevgiyle ve sabırla büyütmüştü. Ancak Allah'ın emri her şeyin önündeydi. Oğluna yaklaşarak şöyle dedi: Ey oğlum, ben Allah'ın emriyle seni kurban edeceğim. Allah'ın yolunda her şeyden vazgeçmeye hazırım. Sen ne dersin? İsmail hiç tereddüt etmeden, "Babacığım, Allah'ın emri her şeyden önce gelir. Sen neyi emrediyorsan ben de ona uyarım," diyerek babasına büyük bir teslimiyet örneği gösterdi. Hazreti İbrahim, oğlunu kurban etmeye hazırlanırken Allah'ın rahmeti üzerineydi. O anda Allah tarafından bir koç gönderildi ve Hazreti İbrahim oğlunun yerine koçu kurban etti. Bu olay, İslam'da teslimiyetin, sabrın ve Allah'a olan güvenin en büyük örneklerinden birini oluşturdu. Siz değerli misafirlerim, izlemiş olduğunuz çalışmamı beğendiyseniz, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Hadisine nail olmak için paylaşım, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Daha çok kişiye ulaşabilmek dileğim ile. Allah'a emanet olun.